Türk sineması için e, röportajıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
E, öncelikle abi bize biraz kendini tanıtır mısın?
Tanıtayım kardeşim. Adım Özgür. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum, on iki Mart. Ve kendim burada Bornova'da yaşıyorum. Ama aslen Tunceliliyim.
Daha genç duruyorsun abi bu arada. Yani
Sağ olasın kardeşim. Teşekkür ederim sizin teveccühünüz. İşte şöyle söyleyeyim. Sizin gibi gençlere yardımcı olmak veya da böyle bir ödeviniz varsa yardımcı olmak bizi de mutlu eder.
Türk sinemasıyla alakan var mı peki abi?
Var. Ama şu şekilde eskiler daha çok ilgimi çeker. Çünkü eski sinemalara baktığınız zaman veyahut da dizilere baktığınız zaman şimdikilere göre kat ve kat çok çok iyi.
Ben yüzde yüz katılıyorum abi. Şu an Türk sineması biraz daha popüler.
Bir, şimdi mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Rahmetli Kemal Sunal'ın filmlerinden yola çıkalım en basitinden. Rahmetli Kemal Sunal.